iki M, M ve sekiz M kütleli olan cisimler şekildeki konumda tutuluyor. L cismi serbest bırakıldığında dengede kaldığına göre x bir bölü x iki kaçtır? Arkadaşlar, cisimler kütlelerinden dolayı birbirlerine bir çekim kuvveti uygulayacaktır. K'nın L'ye uyguladığı çekim kuvvetine F bir dersek, L'nin M'ye uyguladığı çekim kuvvetine F iki dersek, L cisminin dengede kalabilmesi için F bir kuvvetinin F iki kuvvetine eşit olması lazım. Birbirlerine uygulayacakları çekim kuvvetleri o halde G çarpı K'nın kütlesi iki M çarpı L'nin kütlesi M bölü aralarındaki mesafenin karesi x birin karesi eşit olmalıdır. G çarpı L'nin kütlesi M çarpı M'nin kütlesi sekiz M bölü aradaki mesafenin karesi x ikinin karesi olacaktır. M kütlelerinden ve G yer, yer çekim sabitinden kurtulursak şurada dört kalacaktır. O halde içler dışlar yaptığımızda x birin karesi çarpı dört eşittir x ikinin karesine eşit olacaktır. Her iki tarafın da karekökünü alırsak x bir çarpı iki eşit olacaktır x ikiye. Bizden istenen x bir bölü x iki ise o halde bir bölü iki kadar olacaktır. Yani doğru seçeneğimiz Bolu'dur.